İzleyicilerim, pazartesi on dokuz Ekim iki bin yirmi olacak. Bundan tam otuz üç sene önce on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen yedi Kara Pazartesiydi. Nedir Kara Pazartesi? Amerikan borsa tarihinin en kötü, en büyük düşüşünün olduğu gün. Ee, borsada Dow Jones hisseleri yüzde yirmi ikinin üzerinde bir düşüşle rekor düşüş yaptı. Ee, ve dünya borsalarının tamamını etkiledi. Hong Kong borsası yüzde elliye yakın düşüş gösterdi ve Avrupa borsaları benzer düşüşler. Şimdi ne olmuştu o gün? Ee, neden olmuştu? Onlara bir bakalım. Ve bu pazartesi on dokuz Ekim iki bin yirmide böyle bir olasılık ya da en azından bir düşüş olasılığı ya da bir büyük bir sıkıntı olasılığı var mı onu tartışalım. O zaman teknolojiye geçiş yeni başlamıştı. Bilgisayarlı emirler ilk defa yavaş yavaş girilmeye başlamıştı ve borsada inanılmaz bir balon vardı. Dolayısıyla bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Paul Volcker'ın çabasıyla düşürülen enflasyonun daha sonra borsalarda yaptığı inanılmaz bir potansiyelli önce bir resesyon seksen seksen iki arası, daha sonra da şişen bir borsa balonu vardı. O balon patladı ve bir günde patlayıverdi. Tabii bu balon patladıktan sonra bazı önlemler aldılar ee, ve bir daha böyle bir şeyin olmaması için devre kesicileri devreye soktular. Yani borsa mesela yüzde yedi düştüğü zaman Amerikan borsası bir duruyor on beş dakika. Sonra bir daha açılıyor. Sonra bir daha e, düşüş devam ettiği zaman bir, belli bir yüzdede bir daha duruyor. Ve en fazla yüzde yirmi düşebiliyor. Ve yüzde yirmi düştüğü zaman herhalde o kaza, kara pazartesindeki çok düşüşü bir daha yaşamamak için yüzde yirmide günü kapatıyorlar. Neyse, sonuç itibarıyla e, çok e, vahim bir gündü. O zaman ekonomik şartlar da aniden bir değişiklik de sistemi çökertmişti. Bu pazartesi böyle bir olasılık var mı? Makro olarak bir inceleyelim, teknik olarak da inceleyelim. Şimdi makro olarak ben uzunca bir zamandır beni takip edenler biliyorlar. E, borsalardaki özellikle Amerikan teknoloji hisselerindeki balondan söz ediyorum. Bir de bu balonun e, arkasındaki sebeplerden söz ediyorum. Piyasalara borsa bazlı sadece bir desteğin reel ekonomiden bağımsız, reel ekonominin katılmadığı bir yükselişin aslında borsa için sağlıklı olmadığını ve bunun da kalıcı olmayacağını anlatıp duruyorum. Şimdi ne olabilir? E, borsalardaki bu balon aniden patlayabilir. Çünkü küçük yatırımcı inanılmaz çok pozisyon aldı. Gerek Amerikan teknoloji hisselerinde, gerek Türkiye'de, yani Türkiye'de de benzer sürekli konuşuyoruz. Ex tüm Y endeksi dediğimiz, yani borsada ana kağıtlarda otuz, BİST otuz kağıtlarında veya BİST yüz kağıtlarında neredeyse pek bir balon diyebileceğimiz bir yükseliş yok. Hatta bazılarında yükseliş bile yok. Yabancıların satışları tarihi düşük seviyeler var. Ama e, BİST tüm Y endekslerinde e, tam tersine E, inanılmaz fiyatlamalar var, akıl almaz fiyatlamalar var. Çok ufak cirolu, belki de kapalı şirketlerin bire yüz, bire otuz, bire elli primli e, hareketlerini gördük. Çok tehlikeli sularda geziyoruz. Neyse biz e, Nasdaq'a dönelim. Şimdi Nasdaq teknik olarak e, tweetlerimden takip edenler, Laplace's Demon e, Twitter hesabımdan beni takip edenler zaten biliyorlar. Geçtiğimiz hafta videoda da Nasdaq'ta bir ters omuz baş omuz formasyonu olduğunu ve bunun geçici olarak yukarı atabileceğini, on iki bin sınırına doğru atabileceğini ama kalıcı olmayacağını ve tepedeki bu formasyonlara güvenilmemesi gerektiğini söylemiştim. O kısa vadeli formasyon çalıştı. Endeks on iki bin iki yüzlere kadar gitti ama orada o sırada tweetler de attım. E, sağlıklı bir tepe yapmadan zayıf bir tepe yaptı ve geçici bir tepe yaptı. Piyasada bir maliyetlenme olamadan dönüş başladı. Şimdi o dönüşten sonra özellikle Cuma günü yakından takip ettik. Cuma günü son bir saatte gelen satışlarla haftalık grafik Nasdaq için tam bir ikili tepe görüntüsü çizdi. Bu ikili tepe, ikinci tepede, teknik konuşuyorum biraz, e, bunun izahatını da vereceğim. İkinci tepede de bir Shooting Star mumu koyarak, e, bu bir e, Japanese Candlestick'te bir teoride bir e, dönüş işaretidir. Öyle bir mum koyarak piyasayı dibinde kapattı. Şimdi o kadar enteresan bir yerde kapattık ki bunun altında hareketin devamı gerçekten pazartesi günü, pazar gecesinden itibaren piyasaları sert düşüşlere maruz bırak, e, bırakabilecek, sert düşüşleri görebileceğimiz pazartesiden itibaren bir market var ortada. Dolayısıyla biz e, buna hazırlıklı olalım. Ne demiş çünkü Mark Twain, e, ünlü Amerikalı yazar, tarih tekerrür eder. Hayır dememiş. Tarih tekerrür etmez ama sık sık kafiye yapar demiş. Yani tarih, ben hep tarih tekerrür eder derim ama o da benzer bir şey söylemiş. Mark Twain de çok enteresan bir adam bu arada. Ee, böyle söylemleri var ve hayatıyla ilgili hep böyle şeylerin tekrarı ile ilgili. Mesela Halley kuyruklu yıldızı bizim nesil bilirler. İlk defa yetmiş beş yılda, yetmiş altı yılda bir dünyaya görünür ve bir gün görünür ve gider. bin dokuz yüz seksen altı yılında gözükmüştü. Daha önceki gözükmeleri bin sekiz yüz otuz beşte Halley kuyruklu yıldızının göründüğü gün Mark Twain doğmuş. Ve demiş ki ben Halley kuyruklu yıldızının tekrar göründüğü gün öleceğim. Ve gerçekten de öyle olmuş. Ve bin dokuz yüz on yılında Halley kuyruklu yıldızının tekrar dünyaya göründüğü gün ölmüş. Yani bu e, anekdotta takıldıktan sonra bu tarihin tekerrürüyle ilgili çok fazla cümle sarf etmiş bir şahsiyet hayatını da böyle yaşamış. E, sadece e, bir anekdot olarak bunu not edelim.
Şimdi tarih tekerrür eder mi? Makroekonomik sebepleri sıraladık. Nasdaq'taki balonu anlattık. Teknik olarak da bunun olasılıklarının yüksek olduğunu söyledik. Şimdi bunu nasıl takip edeceğiz? Nasdaq satışlarla açılır. Devam ederse aşağı doğru bunun gerçekleşme olasılığı. Bakın bir pazartesi, kara pazartesi yaşanır demiyorum. Sadece piyasaların bozulma ihtimali, bir kara pazartesi potansiyeli olacak sebepler ortada var. Ama bu yaşanır yaşanmaz, çeşitli manipülatif müdahaleler olur bilemem. Ama Amerika'daki şu andaki meclisle, demokratlarla, e, cumhuriyetçilerin, Trump'la e, Biden'ın arasındaki gerilim o kadar üst düzey ve o kadar altı boş gelişti ki, yani bir teşvik paketi için ve bunu hatırlayanlar, beni iyi yakından takip edenler, yaz başından beri bu teşvik paketi konuşuluyor ve yaz başından beri bunun kolay geçmeyeceğini anlattım. Herkes dedi ki hayır, para basılıyor, teşvik edecek. Kongre demokratların elinde, e, Senato cumhuriyetçilerin elinde ve başkan da cumhuriyetçiyken hepsinin ortak bir noktada seçim öncesi aynı çizgiye gelmeleri çok zordu. Dolayısıyla şu anda geçecek bir paketin Trump'ı kurtarabilecek bir şey olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Ve demokratların bu da izin vermeyeceğini düşündüğümü söylemiştim. Neyse, sonuçta bu paket tartışmalarında bir çöküş olursa en sonunda fatura ama kim geçirdi tartıştınız, ama demokratlar da suçlu ama cumhuriyetçiler de suçludan çıkar. Trump'ın seçilmeme, seçilememe sebebi zaten geride olduğu yarışta garantilenmiş olur. Dolayısıyla bu e, paketle ilgili tartışmaların ben devam edebileceğini, Trump en kötü demokratların e, paketine razı gelecek. Aniden böyle bir haber gelir. Piyasalara geçici bir iyimserlik yapar. Çünkü o kadar artık piyasa bunu fiyatlamıştı ki olsa dahi ben piyasaların o tepeleri geçmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Piyasalarda bence borsalarda yön kafayı aşağı çevirdi. Teknik olarak bir çift tepe formasyonu var. Evet, şimdi yurt dışına böyle baktıktan sonra yurt içine bakalım. Dolar T L. Hepimizin en çok merak ettiği, hayatımızı her gün etkileyen, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde biz dolar ne zaman yükselirse kriz var, düşerse işler yolunda diye bakarız genel olarak ve Türkiye halkı genel olarak dolarize olmuştur. Döviz tevdiat hesapları toplam mevduatın yarısından fazladır ve herkes bulduğu parayı dolar rallileri zamanında dövize çevirir. Bu bir e, Türk halkı davranış şeklidir. Ben bunu e, bugün uydurmuyorum, bunu herkes biliyor, hepiniz de zaten biliyorsunuz. Şimdi bu hafta sonu dövizle ilgili kafanızı karıştıracak bir haber trafiği olabilir. Belki beni izlerken şu anda çok değişik haberler geldi, çok pozitif e, yeni müjdeler geldi. Ben diyorum ki ne müjde gelirse gelsin, bugün dünyadaki para akışlarıdır dünyanın yönünü belirleyen. Majör bir para akışı Gelişmekte olan piyasalara yok. Türkiye'ye hiç yok. Dolayısıyla gelebilecek paralar geçici, yani bir yeni bir yapılacak bir swap anlaşması dahi olmak üzere geçici bir iyimserlik yaratır, büyük resmi çözmez. Dolayısıyla bunu atlamayalım, resme böyle bakalım. Yani geçici iyimserlikler olabilir, olmaz demiyorum ama orayı nasıl takip edeceğiz? Dolar T L kuruna bakacağız. Dolar T L yedi yetmiş sekiz seksen bölgesi, geçen hafta yedi yetmiş demiştim. Bu seviye yedi yetmiş sekiz seksene yükseldi. yedi yetmiş sekiz seksen üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Dolayısıyla formasyonu daha önce anlatmıştım. Büyük bir çanak formasyonu, onun hedefleri daha yukarıda. Beni takip, takipçilerim biliyorlar. Dolar T L'de rakam vermiyorum ama yedi yetmiş sekiz seksenin üzerinde kaldığı sürece o formasyonda da bir bozulma yok. Hedefler devam eder. Altına gelirse pozisyonunuzu e, stoplarsınız kısa vadeli, e, geçici olarak, ama uzun vadeli olarak trendin çok değişeceğini düşünmüyorum. Yine çünkü nakit girişi olmadan, gerçek bir ülkeye büyük bir döviz girişi olmadan, bir model değişikliği olmadan, yani e, ekonomik modelimiz şu andaki haliyle bizim dövizi aşağı çekmemizi zorlaştırıyor. Neden? İthalata bağımlı bir e, ekonomik modelimiz var. Bunu değiştirmeye çalıştıklarını gözlüyorum, takdir ediyorum ama bunun bir gecede olabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla şu anda ithalatı e, kısıtlayıp ihracatı arttırma da mümkün olamıyor. Çünkü ihracatımız da ithalata bağımlı. Dolayısıyla e, yüksek kurun da faydasını tam olarak göremiyoruz. Yani yüksek kurun faydası derken rekabetçi kur dönem dönem ihracatı yükseltip cari dengeyi düzeltir. Şu anda ona çalışıldığını gözlüyorum ama ben bunun da bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka ciddi nakit girişleri lazım. Ufak tefek nakit girişleri olursa geçici iyimserlikler olabilir. Bu arada gözden kaçan bir S dört yüz meselesi oldu. S dört yüz denemeleri oldu bu hafta. Kısa vadeli etkiledi borsayı, umursamadı. Dolar kısa vadeli etkilenir gibi oldu, umursamadı. Amerika seçimleri sırasında e, seçim malzemesi yapma ihtimalleri de var. Dolayısıyla bunu hiç olmamış varsaymayalım. Dikkatlice oradan gelebilecek tepkilere de gözümüz açık, kulağımız açık e, bir ucunda bekleyelim. Borsa. Borsa bu hafta sonu gelebilecek gelişmeleri satın aldı ve geçtiğimiz hafta söyledim, söylemiştim. Trendi yukarı, e, to, te, Türk lirası bazında borsa BİST yüz, BİST otuz yukarıydı ve teknik olarak yukarıya devam etti. Nedir teknik olarak? bin yüz yetmiş sekiz seviyesinde desteği var BİST yüzün. Trendi devam ediyor. Direnci de kırdı. Ancak e, yayınımızın başında anlattığım e, majör bozulma, global bozulma gelirse Türkiye'yi etkilemesi, bunun dışında kalmamız, biz bağımsızız, biz farklıyız dememiz imkansız. Lütfen buna dikkat edelim. Mutlaka bizi de etkileyecektir. O zaman direnci kırdık, bir kapanış yaptık ama yeterli değil. Zaten teknik olarak kısa vadeli bazı göstergeler teyit etmedi yükselişi. Biz de döneriz ve zarar görürüz. Özellikle tüm Y endeksinde, yani ana resmin dışındaki hisseler, tavan tavan gidenler ve hiçbir reel ekonomide e, makro, mikro dengesi doğru olmadan sebepsiz yükselenler, saçma sapan sebeplerle yükselen hisselerden çok hızlı kaçmanız gerekebilir. Fırsatınız bile olmayabilir. Çok dikkat diyorum. Ee, bunun dışında BİST otuza şöyle bir göz attım. Ee, dolar bazında aslında bir yere de fazla gittiği yok. Yani tamam, piyasalar e, dipten yüzde on hareket etmiş gibi gözüküyor ama dolar da o kadar hareket etti. Dolayısıyla dolar bazında aslında majör bir giriş yok, e, yükseliş yok. Yani belki kazanıldı paralar bazı hisselerde ama dolar bazında çok da büyük bir netlik yok. Neyse, sonuç itibariyle dikkatli olmakta fayda var. bin yüz yetmiş sekizin altına gelirse e, ben BİST yüzden e, kaçılması, kısa vade stop alınması taraftarıyım. Yukarı devam ederse, ben yanılırsam global resim e, yukarı devam etti. Çok pozitif hava var. Endeksin önü açık bin üç yüze kadar teknik olarak. E, makro olarak zaten görüşüm, reel ekonomi dünyanın hiçbir yerinde şu anda tam olarak borsalara yansımıyor. Unutmayalım, borsa sadece bir e, göstergedir. Reel ekonominin tamamını da her zaman gösteriyor diyemeyiz. Bu büyük bir yanılgıdır. Hepimiz görüyoruz. Borsada hisse senedi alıp satıp kazandığınız zaman reel ekonomi, çevrenizdekinin işlerinin, hayatın iyi gittiği bir yanılgıdır. Bazen ikisi de iyi gider, işte o sağlıklı bir ekonomidir. Sağlıklı ekonomilerde borsada yukarı gider, e, reel ekonomi de e, insanların varlık seviyesi de yükselir. Dolayısıyla şu anda ne Türkiye'de ne dünyanın gerisinde böyle bir manzara yok. Her tarafta resesyonlar, potansiyel stagflasyonlar ve e, patlayıp giden borsalar var ve küçük yatırımcı dünyanın her yerinde neredeyse tüm borsalarında yüksek fiyatlardan pozisyonlanıyor ve küçük hisselerde. Çünkü büyük hisselerden çıkışlar var. Smart money dediğimiz akıllı para borsalardan çıkıyor, parasını kenara alıyor ve beklemeye geçiyor. Küçük yatırımcı da dünyanın her yerinde ucuz para, yeni basılan para alabildiği, aksesi olduğu her parayla alıyor. Borsaya kumar oynamaya gidiyor. Kumar diyorum, dikkat edin çünkü bilinçsizce yatırım yaparak yükselişi oynuyorlar. Neyse, bunu da geçtikten sonra değerli metaller. Değerli metaller ilginç bir hafta geçirdi. Geçtiğimiz hafta kırmışlardı direnci, gidecek gibilerdi ama satışlarla karşılaştılar. Zaten o manzara beni diğer e, piyasalarla ilgili de biraz rahatsız etti. bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz on bir bölgesinde gitti, o önemli dirençler oluştu. Onları gitti geldi geçti geçemedi altın.
Ee, ve haftayı bin dokuz yüzün altında kapattı. Beğenmedim satış şeklini. bin sekiz yüz doksanın kısa vadeli desteğin altına gelirse altında kısa vadeli kötü bir e, ayı formasyonu oluştu. Kısa vadeli konuşuyorum. O çalışırsa bin sekiz yüz doksanın altında kapanışlar altını aşağılara doğru çekme ihtimali var. Yurt dışında bozulma gelirse borsalarda altını da bin sekiz yüz doksan altında kapanışlarda işlerin e, önceki dibi kırma olasılıkları doğuyor. Ama ana trend, bakın hep söylüyorum, altın çok uzun vadeli bir büyük bir mega trendin içerisinde. Geçmiş hareketleri altının e, bin dokuz yüz yetmişlerde yüz dolardan sekiz yüz dolara, daha sonra iki yüz otuz dolarlardan iki bin dolara, yani bire sekiz, bire onlu hareketler yaptı geçmişte. Ama bunlar bir aylık, altı aylık, bir yıllık hareketler değil, uzun yıllara dayanan hareketler. Dolayısıyla altının bu ilk rallisi sadece bir ralli, bin, bin iki yüz dolarlardan başladığı hareket son bir yıl içerisinde iki bin yetmiş beş dolara kadar gitti. Bu birinci dalgasının bittiğini görüyoruz. Şu anda da dinlenmesi var. Dolayısıyla altın bin sekiz yüz doksanları, bin sekiz yüz altmışları aşağı kırıp bin yedi yüz altmışlara gitse dahi, altmış beşte kısa vadeli hedefi var, gitse dahi uzun vadeli bir şey değişmeyecek. Ana yön yukarı, bunu unutmayalım. Ama kısa vadede borsalarla paralel hareket beni rahatsız ediyor. O devam ederse, borsalardan bağımsız hareket ederse yukarı, ama borsalarla paralel hareket devam ederse altında da kısa süreli, kısa süreli olarak negatif bakıyorum. bin dokuz yüz otuz kırkın üzerindeki günlük kapanışlar tamamen altındaki resmi tekrar oyuna sokar ve e, orada yapacağı kapanışlar, en azından iki tane kapanışta e, altında rally çok kuvvetlenir ve bu sefer yeni hareket iki bin iki yüz iki bin üç yüzlere doğru gidecek ilk, ilk etapta derim. Ama şu anda görüntü kısa vadede biraz tatsız, dikkatli olalım. Gümüş benzer yirmi beş buçuk doların üzerine gitmediği sürece gümüşte de yön şimdilik aşağı, sıkıntılı yani kısa vadeli, uzun vadeli onun da majör bir e, yükselişi var. Devam edecek, altına takılacak ama şimdilik resim henüz onu göstermiyor. yirmi beş buçuğun üzerine atması lazım. Atamazsa e, kısa vadede yirmi üçler var. yirmi üç, yirmi üç buçuk geçemezse yirmi bire doğru bir hareket olası. Hatta formatif olarak beğenmediğim bir formasyon yapıyor kısa vadeli. Temkinli olmakta fayda var. on sekiz on dokuz dolarlar gündeme gelme ihtimali var. Çok zor olacak demiyorum ama temkinli olmak lazım. Çünkü e, gümüş de pandemi dibinde Mart sonunda on bir dolarlara kadar inanılmaz saçma şekilde bastırmışlardı. Oralarda kalamadı. Şimdi gelecek satışlar yine kalıcı olmayacak ama e, özellikle kaldıraçlı pozisyonunuz varsa buna dayanamazsınız. Bu hafta Euro dolar da çok önemliydi. Euro dolar e, bir on yedi altmış altmış beş seviyelerini bir on sekizlerden aşağı kırdıktan sonra bir on yedi altmış altmış beş bölgesini direnç yaptı. Onun üzerine gidemediği sürece bu hafta çok fazla tweet attım Euro doları da ta-, yakın takip eden. Onun üzerine gidemediği sürece ben Euro doların önce bir on altının altına, daha sonra da bir on üç, bir on dörtlere doğru bir hareketin içerisinde olacağını, global resimde bakın riskle beraber hareket eden bir parite var uzun zamandır, uzun yıllardır. Risk yukarı, euro dolar yukarı. Şu anda Risk eğer off'a geçildiyse, riskten kaçışa geçildiyse, borsalar bozulacaksa bu hafta ben mesela euro dolar borsa rallisi sırasında yukarı gidemediğinden piyasanın bozulma ihtimalini düşündüm. Çünkü orada dünyanın en likit enstrümanı euro dolardır. Orada e, likidite pozisyon almadı. Risk ana doğru bir on sekizleri geçmediler ve euro doları aşağı doğru sattılar. Daha sonra borsalar onu takip etti. Euro dolar e, da riskten kaçışla beraber yön aşağı gidecek gibi görüyorum. bir on yedi altmış yetmişlerin üzerinde bir günlük kapanış yaparsa bu senaryo değişir. Onu da her zaman not edelim. Stoplar e, trade ederken en önemli enstrümanı, özellikle kısa vadeli, uzun vadeli de bazı e, trendlerin değişimlerinde mutlaka stop kullanılmalı. Bu haftayı e, Danimarkalı filozof e, Kierkegaard'ın bir e, cümlesiyle bitirmek istiyorum. Hayat ancak geriye doğru analiz edilebilir ama ileriye doğru yaşanmalıdır. Biz burada geçmişe doğru analizler paylaşıyoruz, geçmişi inceleyerek ve gelecekle ilgili tahminler yapmaya çalışıyoruz. Ama e, bu doğrultuda güzel günler yaşama sizin işiniz. E, hepinize bol kazançlı güzel bir hafta diliyorum.